Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, hamdü senalar olsun. Yunus suresinin tefsirini başlıyoruz inşallah bugün. Tevbe suresini bitirmiştik. Şimdi kıymetli müminler, Yunus suresi hepimize malumdur. Bir peygamberin ismiyle isimlendirilmiş Yunus aleyhisselam. Şimdi şöyle bir durup düşündüğümüz zaman bu sure-i celilede Mevlamız Yunus aleyhisselamın kıssasından bahsediyor. O yüzden bu sureye Yunus suresi denmiş. Şimdi şöyle bir durup düşünüyoruz bakın. Az önce söylediğim cümleyi bir daha bir geri alalım, tekrar edelim. Mevlamız bu surede Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını anlatıyor. Allah Allah, burası çok acayip. Nasıl çok acayip? Bakın bizzat Mevlamızın dilinden bir kıssa dinleyeceğiz. Yani bizzat Mevlamız anlatıyor yani. Yani gerçekten böyle çok acayip ama hani mesela insan bazen bir şey anlatmaya başlar. Mesela bir büyüğümüz ama karşıdaki çocuklar biraz daha meraklı dinlesinler diye böyle en önemli yeri en sona bırakır. Hem de der, bak onu en son söyleyeceğim der. En önemli yeri, böyle en heyecanlı yeri onu en sona bırakır. Hakikaten de öyle oluyor. Yunus suresinden okuyoruz, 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 okuyoruz. Yunus Aleyhisselam'ın kıssası sondan bir önceki sayfada. Yani surenin sonunda diyelim yani. Böyle Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını Mevlamız böyle en heyecanlı yeri diyelim surenin içinde. Tabi başka meselelerden de anlatıyor Mevlamız yine. Onu en sona bırakmış. Mevlamız sağlık, sıhhat, afiyet verirse inşallah okumaya devam edeceğiz. İnşallah okuruz. Kıymetli müminler, Yunus suresi yüz dokuz ayet hurufu mukatta ile başlıyor. Elif, Lam, Ra. Buna kesik harfler deniyor. Huruf-u mukatta. Şöyle muhterem Müslümanlar, bu usul Arapçada Elif, Lam, Ra Kur'an'dan önce hiç kullanılmamış. Şimdi mesela Arap şairler var. Belagatta ilerlemiş mesela. Türlü türlü şiirler okuyorlar. Ee, ama bu usulü, bu usulü yani Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Elif, Lam, Mim, Ra. Yani böyle bir usul, böyle bir kullanım, harflerin bu şekilde kullanımı Araplar arasında daha, daha önce hiç kullanılmamış.
Şimdi tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başlıyor okumaya. Elif, Lam, Mim. Hepsi kulak kesiliyor. Ne diyecek acaba? Yani hiç duymadık biz böyle bir okuyuş tarzı. Halbuki Arapça, kendi dilleri, kendi dilleri olmasına rağmen böyle bir okuyuş tarzı hiç duymamışlar. Merakla Efendimiz'e kulak veriyorlar. İşte kıymetliler, tabii bu hurufu mukattanın bazı hikmetleri var. Tefsirlerde anlatılır bunlar. Bunlardan bir tanesi de, yani bu hurufu mukattanın bir hikmeti de insanların dikkatini çekmek. O Mekke müşriklerinin dikkatini çekmek. Neden? Çünkü böyle bir usul, böyle bir dil daha önce hiç duymamışlar. İşte Efendimiz başlayınca Elif, Lam, Mim, Ra diye ondan sonra bir anda kulak kesiliyorlar. Ne diyecek acaba? Allah Allah diye böyle heh, dikkat çekmek. Tabii başka hikmetleri de var. Bu kesik harfler işte Elif, Lam, Mim ya da Elif, Lam, Ra. Mevlamız Celle Celaluhu bunların tam manalarını veya manalarını bize bildirmemiş. Yani nasıl bildirmemiş? Biz bunun manasını kimden öğrenebilirdik? Efendimiz'den öğrenebilirdik, Peygamberimizden. E, Peygamberimiz de anlatmamış, söylememiş. E demek ki hikmetler var. İşte dediğimiz gibi bu hikmetlerden bir tanesi e, dinleyenlerin dikkatini çekmek. Bu şekilde başlıyor. Elif, Lam, Ra. Sonra tilke ayatul kitabil hakim. Şu ayetler nedir? Hak, şu ayetler hakim olan kitabın, yani Kur'an'ın ayetleridir. Şimdi muhterem Müslümanlar tabii e, dört kelimelik bir ayet ama birçok yine incelik var. Mesela birincisi muhterem Müslümanlar tilke kelimesi. Şöyle Allah nasip ederse biraz daha ilerleyeceğiz. Yusuf suresinin başına geldiğimiz zaman Mevlamız buyuruyor ki kıymetliler, biz bu Kur'an'ı Arapça olarak indirdik. Niye? لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Düşünün, düşünesiniz diye. Hakikaten Arapçada ayrı bir böyle e, genişlik var, ayrı bir muamma var, ayrı bir derya var. Yani bir kelimeden birçok hisse çıkartabiliyorsunuz. Bakın bir kelimeden. Bir kelimeden birçok. İşte bu hisselerden bir tanesi de ya da çıkarılacak bu kelimelerden birçok hisse çıkarılacak kelimelerden bir tanesi de tilke kelimesidir. Tilke bizim Arapçada, Türkçe'de ismi işaret, işaret ismi dediğimiz kelimelerden. Mesela e, hani yakını göstereceğimiz zaman ne deriz? Bu.
Değil mi? Yakın bir şey var. Nasıl deriz? Mesela bu kitap deriz. Ama uzaktaysa ona ne deriz? Şu kitap deriz. Peki şimdi Mevlamız tilke kelimesini kullanıyor. Tilke. Tilke Arapçada şu manasındadır. Şu. Yani uzağa gösteriyoruz yani. He, peki mesela yakın hangisi? Yakında hâzihi'dir veya hâzâ'dir. Burada müennes kullanılıyor. Hâzihi karşılığı. Şimdi o zaman şöyle bir soru geliyor akla. Mevlamız Celle Celaluhu niye bu ayetler dememiş de şu ayetler demiş? Şimdi baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim bizim önümüzde. Allah'ın ayetleri önümüzde. Elhamdülillah açıyoruz, bakıyoruz. Peki niye Mevlamız hani bu ayetler demiyor da şu ayetler diyor? İşte muhterem Müslümanlar şöyle izah ediliyor. Bunun da hikmeti deniyor ki yani ey insanlar, aslında Kur'an size yakın ama hani böyle baktığınız zaman, elle tuttuğunuz zaman mushaf olarak Kur'an size yakın ama yaşamak olarak siz ona uzaksınız. Yaşamıyorsunuz yani hükümlerini. O yüzden Mevlamız hangi ismi işareti kullandı? Şu ayetler. Sizin uzak kaldığınız ayetler. İşte başka ayet-i kerimelerde var mesela. Peygamberleri şikayetçi oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adına da söylüyor o. İnne hâzel Kur'âne kâne mehcûrâ. Peygamber şikayet ediyor. Diyor ki ya Rabbi şikayetçiyim. Bu Kur'an'ı terk etti onlar diyor. Şu kitap terk edildi. He, demek ki bakın yani Kur'an her ne kadar bize yakın da olsa insanlar Kur'an'ı anlamaktan, yaşamaktan, okumaktan uzak. O yüzden Mevlamız ne buyuruyor? Tilke, şu ayetler. Nedir bu ayetler? Tilke ayatül kitabil hakim. Hikmet dolu kitabın ayetleridir. Şimdi muhterem Müslümanlar yine bu hakim kelimesi üzerinde durulması gereken kelimelerden yine birçok mana var. Mesela hakim birinci mana şöyle verilse iyi oluyor. Yani içinde birçok hikmet olan, işte birçok ders diyebiliriz, birçok hisse diyebiliriz, içerisinde birçok incelik olan kitabın ayetleridir. Muhterem Müslümanlar, bin dört yüz yıldan beri okunuyor, her okuyan haz alıyor, her okuyan tad alıyor ve kıyamete kadar da okunmaya devam edecek. Hükümleri kıyamete kadar da sürecek ve dönem dönemde incelikleri ortaya çıkıyor. Dönem dönemde incelikleri ortaya çıkıyor. Her dönemin insanına Kur'an-ı Kerim ayrı hitap ediyor. İşte özellikle niçin dönem dönem dedim? Mesela ilmin, bilimin, teknolojinin ilerlemesiyle, genişlemesiyle bakıyoruz Kur'an-ı Kerim hakikaten meğer neler anlatmış, neler anlatmış.
Neler anlatmış? Neler anlatmış? Evet. İşte hakim, hikmet dolu kitabın ayetleridir. Ya da bir mana şu, çok sağlam demek. Hakim, çok sağlam manasında. Yani hiçbir e, çelişki bulamazsınız. Hiçbir e, birbirine uyumsuzluk bulamazsınız diyor Mevlamız. Sapasağlam. Bir mana şu, kendisiyle hüküm verilen kitabın ayetleridir. Hakim, kendisiyle hüküm verilen kitabın ayetleridir. Böyle değişik manalar veriliyor. O zaman şöyle oldu mana. Tilke ayatul kitabil hakim, hikmet dolu, sapasağlam, kendisiyle hüküm verilen kitabın ayetleridir şu anlatılacak olanlar, diyor Mevlamız Celle Celaluhu. Birinci ayeti bugün okumuş olduk. Mevlamız Celle Celaluhu inşallah önümüzdeki ders e, ikinci ayetten okumayı nasip etsin inşallah. Rabbimiz dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Mevlamız kendi sevgisini, sevdiklerinin sevgisini ve razı olduğu amellerin sevgisini bizlere nasip eylesin. Amin. El Fatiha.